Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizinle Mortal Kombat beş oynuyorum. Çok heyecanlı değil mi? Çok heyecanlı, evet arkadaşlar, evet evet. Çok heyecanlı. Evet, çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi çok heyecanlı. Acaba mı ne? Ha, gruba bizde. Ha, başla. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayacağız. Başlayacağız arkadaşlar. Oyunumuza. Oyunumuza başlamadan önce e, Mortal Kombat beşte sadece çok güzel silahlar var. Ben oyun ben sadece bir tane video çekmiştim ama ben biliyorsunuz Mobizen'den oynuyorum. Ve ben oyunda çok iyiyim ve galiba oyunuma hiç kimse girmeyecek. Herkes şey benim daha önce oynadığım oyunu oynuyorlar. Ben yeni bir kulüp açmıştım da. Oyun... Hayır. Ya gir şuraya. Eski şeyimle oynayayım. Hmm. Siz görmediniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Başla, başla, hadi başla, başla, başla. Da, du, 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 du. Bu biraz uzun sürebilir benimkinde binlerce. Benim sürüyor bazen böyle. Oyun oynuyorum bazen böyle bu yüklenirken. Hadi hadi. Tamam başladı. Ha, gir. Ya aynı server'a giremedim ama bakın ben bunu, bunu çok seviyorum tabii ki. Bunda değişik şeyler var. Bu sniper. Sniper'la ben bazen herkesin kafasından vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum ve öldürüyorum. Allah belanı. Oh, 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 oh. Hayır, kim beni vuruyor? Ya gel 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 gel. Sen benim yemeğimsin. Aç gözlü.
Birazdan buradan adam gelecek eminim. Hmm. Arkadaşlar bekleyeyim. Arkadaşlar bekliyorum. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar. Belki gidelim oraya. Oraya gidelim. Hmm. Canı on sekiz kalmış. Ya. Anlamıyorum. Bunlarda Pro bir var. Şuş, iki kere aynı aynı adamla öldürdüm. Şuş arkadaşlar. Hemen. Oo. En sevdiğim yere spamlandırdı. Nereden çıkabilirim? Nasıl oraya çıkabilirim? Ha. Burası bana göre iyi. Elektrik show. Ah. Adamın elektrik show nasıl ya? Nasıl oyunsa? Ah, ah, hayır. Ya boşuna attım bombayı. Zaten hiç güzel değil bomba. Ben daha çok başka bombaları kullanıyorum. Işık. Işık, ışık, ışık. Uh, minigun'a benziyorum. Hayır. Hayır. Ya onun Türk olduğu belli. Ama benim ismim görüyorsunuz. dokuz kere ölmüşüm. dokuz kere. Bir kere adam öldürmüşüm. Oha. Neyse. Oha. Oha. Yine mi o adam? Adam. Oo, benim selamla hem de öldürüyor. Ben buradan giriyorum öldür. Ben buradan giriyorum tekrar öldür. Mantığa garip. Önce gözetleyeceğim. Mantığa ergen değilim ama.
Hayır, oyun bitti ya. Neyse, çıkalım oyundan arkadaşlar. Ve paketimizi açalım. Paket. Paketimizi açalım. Birazdan açacağım paketi arkadaşlar. Hmm. Hadi açıl paket. Hadi hadi paket hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar çok az videom var, doğru. Tabii ki ben videoları yüklemeyi unutuyorum. Hmm. Aa, dur. Senin yine çekeceğim gördüm. <laughs> Ne oldu? Uptraining mi var? Uptrain mi? O yükselt. Yükselteceğim. Bence bir milyon tane var parçalama. Daha sonra zaman. Durun. Yükselt. Nasıl yükseltti? Yükselt, silah yükselt. Nereye basıyorsun? Kullan. Ya. Ya. Ha. Yap, parçala parçala. Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, ben paketimi açayım. üç, iki, bir. Ben sırası kullanacağım daha sonra. Hadi hadi hadi. Sarı üç. Bir şey olmaz. Öyle elektrik tabelası. Of. En çok istediğim şey çıktı arkadaşlar. En çok istediğim şey çıktı. En sevdiğim şey çıktı. En sevdiğim şey çıktı arkadaşlar. Dur. Ne de? Ha. Görünüş. Görünüş de öyle görünüyor. En sevdiğim şey çıktı. Ve, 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 ve. Ya hadi. Sıkıldım ben. Ya te. Bunu nasıl yapıyorduk? Arkadaşlar durun bir. Ben bunu yükselteyim. Yükselt, yükselt, yükselt. Tövbe estağfurullah. Delireceğim artık ben. Delireceğim, delireceğim. Bildiğiniz delireceğim. Delireceğim artık. Sizi bir.
Arkadaşlar bakın. Bak. Nereden oluyor? Dur aklıma bir şey geldi. İndirmemize girelim. He, bundan iki tane gerekiyor. Ondan iki tane olmazsa açılmıyor. Dur. Ben de bunun tamamı çıkmış arkadaşlar. Ben de gerçekten bunlardan binlerce var arkadaşlar. Orada bir tane görünebilir ama bende binlerce bunlardan yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Gelmeden önce bir duyuru yapacağım. Abone olmayı unutmayın ve sizi öldürecek. Sizi öldürmeye hazır. Hoşça kalın çocuklar. Çocuk.